Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? 5 yıldızlı oteldeyiz. Evet arkadaşlar. Burası 5 yıldızlı otel. Çocuklar kendi odalarındalar. Biz şimdi buraya gelirken de çekecektik ama çekmeyi unutmuşuz. Hayvanlarımızı da getirdik tabii ki. Sonra böyle işte. Biz hayvanlarımızın tuvaletini falan yaptıralım, mamalarını yedirelim. Hadi yediler. Tuvaletlerini yapsınlar. Tamam. Ha, bu arada çocukların odasında da telefon vardır diye düşünüp onları arıyorum. Yan oda yazıyor. Ay ben çocukları arayacakken onlar beni arıyor. Ne haber çocuklar? İyi anne. Biz şimdi yanınıza geliyoruz. Tamam anne. Gel gidelim çocukların yanına. Merhaba çocuklar. Merhaba anne. Yarın havuza gireriz, olur mu? Olur. Şunları da açalım. Tamam. Bye bye. Bye bye. Aman yatağa yattık ya. Hadi uyuyalım. Uyuyalım. Hadi kardeşim üstümüze giyip uyuyalım. Uyuyalım. Bu arada fark ettiniz mi arkadaşlar? Biz ikiz kıyafeti giydik. Aynı kıyafetleri giydik. Salondan sonra çıkandaki gibi aynı. Evet. Hadi uyuyalım dedi o yarın. Havuza gidecek. Evet. Yarın olunca.
Canım günaydın. Günaydın canım. Hadi gel canım. Çocuklara bakalım. Tamam bakalım. Çocuklar uyanın. Ay ne oldu anne? Ay ne oldu anne? Gelin havuza giriyoruz. Tamam dur bir üstümüzü değiştirelim. Tamam evet. Mayolarımız aslında hepimizin üstü mayo üst. Yani istersek yani gerçekten böyle bunu mayo olarak kullanırız. İstersek kıyafet. Hadi gidelim anne. Nerede? Ben biliyorum canlar. Tamam gidelim. Oo, burası ne güzel bir yer. Evet. Biz babanızla burada güneşleneceğiz. Çocuklar, biz gelince büyük havuza girin olur mu? Olur anne, olur baba. Hadi gel. Oy ne güzelmiş havuz ya. Terasta havuz. Aa köpürdü, köpürdü. Ya gidiyor. Çocuklar biz de geliyoruz. Evet. Yaşasın. Hop. Gelin. Yüzme kursuna gittiniz ya, hadi bir yüzün bakalım buradan buraya. Tamam.
Evet, oldu. Evet arkadaşlar, şimdi gece olacak birazdan. Uyumaya gideceğiz o zaman. Çocuklar hadi uyku vakti. 9 oldu saat. Burada 9'da her yer kapanıyor. Tamam. Şu ışıkları da söndürdüler bak. Açtılar, söndürdüler. Hadi. Hadi çocuklar. Tamam anne. Arkadaşlar şimdi biz uyuyacağız. İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar. Hadi uyumaya gidelim kardeşim. Tamam. Kardeşim neredesin? Ha? Tuvalette bir banyo yapalım değil mi? Bitti banyo yeri yok. Çok saçma, annelerimizinkinde vardı ya. Evet çok saçma. Hadi üstümüzü değiştirelim. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar.